Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
İş adamı Hanifi Mutlu'nun sahibi olduğu Yüksel Seramik, Türkiye'nin en büyük seramik showroom'unu Kartal'da hizmete açtı. Seramikteki sanatsal yaklaşımı ve farklı tarzıyla dikkat çeken firma, çok özel ürün ve tasarımlarını sergilediği yeni showroom mağazasıyla büyük ilgi gördü.
Türk seramik sektörünün önemli oyuncuları arasında yer alan Yüksel Seramik, İstanbul'daki en büyük seramik showroom mağazasını Kartal'da hizmete açtı. Firmanın ürünlerinin ve özel tasarımlarının yer aldığı showroom'un açılışı görkemli bir törenle kutlandı. Her sene %50 büyümeyle 12 milyon metrekare üretim gerçekleştirdiklerini belirten Yönetim Kurulu Başkanı Hanifi Mutlu, 2014 yılında 16 milyon metrekareye ulaşmayı hedeflediklerini söylüyor.
Yüksel Seramik 1997 yılında Türkiye seramik sektörüne hizmete başladı. 3,5 milyon metrekare ile 2007'ye kadar yönetim kurulunda bulundum. 2007'den sonra yönetim kurulu başkanlığına geldim. Her sene %50 arttırarak şu anda 12 milyon metrekare üretmekteyiz. Ama bu da yetmeyecek. Türkiye'nin bu hızına inşallah 2014'te 16 milyon metrekare ile Türk seramiğini dünyada hedefimiz olan bir numarada ben de katkıda bulunacağım, destek vereceğim. Showroom'umuzda şu anda mimarlarımıza hitap edecek, ev hanımlarına hitap edecek, sektördeki ortaklarımıza hitap edecek ürünler koyduk. Burada Amerika'dan gelen müşterimizi de ürünlerimizi tanıtmış olacağız. Amerika'da da diğer ülkelere de tüm müşterilerimize, iç pazardaki o çözüm ortaklarımızdan hepsine ürün tanıtımımızı buradan gerçekleştireceğiz. Eğer fabrikaya gelmeyecek olursa burada da İstanbul'da da fabrikadaki çeşitlerimizin hepsini aşağı yukarı burada görmüş olacaklar.
Genel Müdür Aykut Bulut ise ürün yelpazesinin gittikçe genişlediğine dikkat çekiyor.
Yüksel Seramik 2011 yılından itibaren bu sektörde daha çok kendi varlığını hissettirebilmek adına öncelikle fabrikada çok ciddi, çok güzel yatırımlar, çok güzel modernizasyonlar gerçekleştirdi. Bunun akabinde de en son teknolojileri, dijital teknolojiler, elek baskı teknolojilerini bünyesine katarak, çok güçlü presler alarak ürün yelpazesini çok ciddi anlamda geliştirdi. Biz burada tasarlıyoruz, özgün tasarımlar yapıyoruz, kendi tasarımlarımızı yapıyoruz, üretiyoruz. Bunu da çok ciddi bir biçimde üretiyoruz. Bunu da piyasada konumlandırabilmek adına böyle yerlere ihtiyacımız var. Tanıtmaya, bilindirmeye ihtiyacımız var.
Firmanın İspanya'nın önemli isimlerinden biri olan Venüs Seramik'le gerçekleştirdiği işbirliğini ise Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Metin Mutlu'dan dinliyoruz.
Yüksel Seramik Fabrikası, Söke Fabrika mağazası, daha sonra Didim ve Kuşadası'ndan sonra dördüncü büyük showroom'unu açıyor. Bu da bizim İstanbul'daki en büyük showroom'umuz. Daha doğrusu İstanbul'daki en büyük seramik showroom'u. Bunun gururu içerisindeyiz. Firmamızın bundan sonraki adımı yine Türkiye içerisinde belli noktalarda showroomlarını, kendine bağlı showroomlarını açmaktır. Stratejimiz bu yöndedir. Hedefimiz 10 sene içerisinde hem Türkiye içerisinde genişlemek, büyümek, ayrıca Avrupa'da belli noktalarda dağıtım kanalları kurmaktır. Venüs firması bizim ortaklaşa üretim yaptığımız firmalarımızdan bir tanesi. Venüs firması İspanyol firmasıdır ve İspanya'da üretim yapan bir firmadır. Bir evlilik yaptık bundan 2 sene önce. Yaklaşık 1,5 sene içerisinde de hazırlıklarımızı tamamlayıp satışlarımıza başladık. Yüksel Seramik'in bulunduğu tüm showroomlarda Venüs Seramik'i de sergiliyoruz. Karşılıklı bir ilişki bu. Biz onlar için üretim yapıyoruz. Onlar da bizim için üretim yapıyorlar. Bizim ürettiğimiz malzemeleri onlar kendi müşterilerine İspanya'nın haricinde dünyanın birçok noktasına satış gerçekleştiriyorlar.
Açılışa katılan önemli simalardan biri de Türk pop müziğinin sevilen ismi Sinan Özen'di.
Hanifi Bey yaptığı her işi en güzel şekilde yapan gerçekten ya bir numara olacak ya hiç o işe bulaşmayacak. Dolayısıyla da seramikte de aynı daha önce yaptığı işlerin bir aynası olacak bence. Ya geçmişte yaptıklarının teminatı olacak bu. Yaptığı ürünler gerçekten çok kaliteli. Kendi kaliteli zaten. Ondan sonra Hanifi Bey. Dolayısıyla seramik dünyası bence yeni bir firma kazandı.